Başlangıçta sadece düşler, hayaller vardı. Başlangıçta sadece düşler, hayaller vardı. Rengarenk bu düşleri
Sadece çocuklar hatırlardı.
Rengarenk bu düşleri çocuklar hatırlardı.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Okuyanlar, yazanlar, okumayıp dinleyenler, size anlatacaklarım var. Bir dünya masal. Ben Deniz Meselhan. Dere tepe gezer, dağları aşar, gittiğim, gördüğüm her yerde masallar dinler, masallar anlatırım. Duyduğum, bildiğim masalları da insanlara söylerim ama en çok da çocuklara. Şimdi dinleyin bakalım. Bu anlatacağımız masalların bir ucu etekleri bulutların üstündeki Kaf Dağı'nın, tepelerinde yer alan bilgelik ağacının da en üstündeki yapraklarda, bir diğer ucu yerin yedi kat dibinde yanıp dönen ateşten daha sıcak sevdalanmış gönüllerde. Yedi iklim dört bucak gezenler bilir bu masalları. Bilen bilmeyene anlatsın demem. Bir de ben anlatırım. Bir de benden dinleyin isterim bu masalları, bir de benden duyun isterim. Şimdi yakalım da şu sevdalı gönüllerdeki ateşi, hakikatin masalları tutuşsun gönlümüzde ve başlasın gönlümüzce. Efendim, bilirsiniz masallar nasıl başlar? Hadi birlikte söyleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok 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 eski zamanlarda dere tepe düz gittim, çayır çimen geçerek, lale sümbül dererek, soğuk sular içerek, aylaya aylaya bir güz gittim. Bir de dönüp arkama bakıp ne görsem beğenirsiniz. O çok çok eski zamanlarda, daha yeryüzünde insanların olmadığı, şu ötüşen kuşların, çeşit çeşit hayvanların, bitkilerin, ağaçların, çiçeklerin, derelerin, suların, rüzgarın gönlünce estiği, oynaştığı zamanlarda Bir gün birden gökyüzü kara bulutlarla kaplanmaya başlamış. Hem de ne kara bulutlarla. Bulutlar öyle dolmuşlar, öyle dolmuşlar ki boşalıp yeri sanki tümden suyla dolduracaklar. Tabii şimşekler çakmaya başlamış, gök gürlemiş derken yerdeki bütün hayvanlar telaşa kapılmış. Hepsi göğün çok öfkelendiğini anlamış olmasına ama ne yapacaklarını da bilememişler ve başlamışlar kaçışmaya. Hem de nasıl? Kimler kimler? Misal şu göklerin kralı koca kartal bile uçup tepelerdeki yuvasını bulmaya çalışmış. Filler, koca koca zürafalar, daha kimler kimler. Hepsi telaşla saklanıp kendini korumak istemiş. Tam bu sırada bir küçük akça serçecik varmış. Bu küçük akça serçecik yiğitliğiyle herkesin dilindeymiş. Peki neden? İşte gelin masalın burasını dinleyelim. Kartal yuvasına kaçmaya devam etsin, fil telaşla koşa dursun. O arada serçeciğin yanından geçmekte olan bir tanesi görünce serçeciği telaşla dönmüş ona. Serçecik ne yapıyor olabilir? Serçecik kendini yere atmış, sırtını kanatlarını yere dayamış, ayaklarını göğe çevirmiş, çırpınıp durmakta. Bir tuhaf, bir garip hal olsa gerek ki bu, sormuş oradan telaşla, korkuyla geçen diğer hayvanlardan biri. Akça serçecik ne yapıyorsun? Hadi hadi kalk, kalk kaçalım, kendimizi koruyalım. Bak gök yarılıp yere düşecek neredeyse deyince bizim göğsü kınalı akça serçecik onlara dönüp demiş ki hayır, ben göğe ayaklarımı dayadım, destek oluyorum. Olur da gök yarılıp yere düşerse demiş. Diğerleri şaşırmışlar, anlamamışlar pek. Ne yapacaksın? Hadi kalk gidelim, bak gök düşecek yere. Sen de burada bir türlü başına belalar, bir sürü sıkıntılar, dertler gelecek. Hadi kaç sen de yuvana deseler de akça serçecik onlara dönüp demiş ki hayır, hayır, hayır. Olur da gök yarılıp yere düşecekse ben yerdeki bütün mahlukata dayanak olmak için göğü tutmaya çalışıyorum. <laughs> Şuncacık akça serçecik. Kendi şu kadarcık. Nasıl olur da koca göğü tutsun düşecekse yere, öyle değil mi? Ama böyle düşünen diğer hayvanlar da biraz gülümseyerek, biraz da alay ederek demişler ki yahu akça serçecik, sen hiç korkmaz mısın?
Akça serçecik dönmüş onlara, korkuyorum, korkmaz mıyım? Korkudan 40 kantar yağım eriyor her defasında demişler. Bak sen şu işe. Diğerleri pek anlamamış olsa gerekler ki. Demişler ki yahu akça serçecik, sen kendin şu kadarcıksın, sen kendin yoksun ki 10 dirhem nasıl olur da 40 kantar yağın erir? <laughs> Böyledir çocuklar, böyledir işte. Bazen insanlar anlamazlar halden. Akça serçecik dönüp de onlara demiş ki, ben korkudan 40 kantar yağım erirken bilirim ki her alemin ayrı ayrı ölçeği vardır. Kimi dirhem, kimi okka, kimi kantarla ölçülür. O yüzden ben burada kalacağım, 40 kantar yağım erise de göğe dayanak olacağım, diğer mahluklara destek olacağım. Ya işte böyle o akça serçeciğin, göğsü kınalı akça serçeciğin yiğitliği yıllardan yıllardan beri, hatta belki yüzyıllar ben diyeyim, yüz siz deyin, bin yıllardan beri anlatılır durulur gönüllerden gönüllere. Bazen böyledir işte çocuklar. Sizin yaptığınızı anlamayabilir insanlar. Siz yapmak istediğinizi, söylemek istediğinizi, doğru olduğunu bildiğiniz şeyi yapmaktan vazgeçmeyin sakın. Çünkü hakikat perdesi masalın dilinde, gönülden gönüle, dilden dile böyle söylenir anca. İşte böyle bir hikaye Akça Serçeciğinki. Efendim, masalları bitirirken yine bir tekerleme söylüyorduk birlikte. Hazırsanız hadi gelin seslendirelim, dillendirelim. Neydi? Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalları yüzlerce yıldır bizlere ulaştıranlara, biri bu masalı şimdi size söyleyene, biri de bu masalı gönülden gönüle, dilden dile anlatacak siz sevgili çocuklara.
Başlangıçta sadece düşler, hayaller vardı. Başlangıçta sadece düşler, hayaller vardı. Rengarenk bu düşleri
Sadece çocuklar hatırlardı.
Rengarenk bu düşleri çocuklar hatırlardı.